Merhaba arkadaşlar, Leylanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates sosu yapacağım. Melemen ve karnıyarık için ve kışın domates çorbası için yapacağım olan bu sosu sizlerle de paylaşmak istedim. Yaklaşık yüz kilo domatesim vardı ve hepsini şöyle ince ince kare doğradık. Büyük bir kazan bu arada. Ve kızımla beraber, aslında öbür çocuklarım da yardım ediyor ama kızım bizzat doğruyordu annesine. Ve şöyle bir göstermek istiyorum. Küp küp doğruyoruz. Önceden kabuğunu soydum. Yerli domateslerimizi konserve için yapacağım. Ve daha önceden işte soyduk, böyle küp küp doğruyoruz. Kızımla beraber şöyle bir göstereyim. Ardından kazanımızın altını yakıp pişirmeye başlayacağız. Ama öncesinde domateslerimizi iyice doğradık. Ve yaklaşık üç yemek kaşığı kadar içerisine tereyağı bıraktım. Ve içerisine kaya tuzu bırakacağım. Dilerseniz hiç tuz bırakmayabilirsiniz. Ama tadı daha lezzetli olmasını istiyorsanız bir kaşık kadar veya da siz az yapacaksanız bir yemek kaşığı yeterli oluyor. Ama benim koca bir kazan olduğu için üç dört yemek kaşığı tereyağı ve yaklaşık bir su bardağı kadar da tuz ekledim. Tam olarak yüz kilo bir domatesi odun ateşinde pişirelim dedik. Yerimiz müsaitti.
Ve iyice kaynatana kadar pişiriyorum. Yalnız çok aşırı suyunun kesilmesini beklemiyorum. Biraz sulu bir şekilde konserveleri bırakacağım ki yapacağım yemeklerin ona göre ayarlamam lazım. O yüzden biraz suyunu ben bitirene kadar pişirmiyorum. Şöyle bir iyice karıştıralım. Ve hemen konservelerimi doldurmaya başladım. Kaynar kaynar olması için, konserveler bozulmaması için kaynar kaynar dolduruyoruz ve sımsıkı bir şekilde kapağını da kapatacağız. Bu arada elimi de yaktım. Çok canım acıyor. Ve sıkı bir şekilde iyice kapatıp ters çevirelim. Ve şöyle bir tane daha doldurayım. Birkaç tane doldurup gerisini de aynı şekilde dolduracağız. Gece saat iki olduğu için bayağı bir zor oldu. Köy yeri hiçbir şekilde ışık da yoktu. Şöyle bir kapının önünde yapalım. Lezzetli bir şekilde sizlere de tavsiye ediyorum. Ve buraya kadar seyrettinizse kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olup destek olmanızı rica ediyorum. Ve şöyle kapağını iyice sıkıyoruz. Sıktıktan sonra hemen ters çevirmemiz lazım. Konserve şişelerini yeni almıştım. Bazılarının etiketlerini koparamadım. Yıkadık tabii ki, kirli bir şekilde bırakmadım. Ama o kadar acele ve gece vakti olduğu için bunu da burada belirtmek istedim. Ve aynı şekilde iyice pişene kadar pişirdik. Ardından kepçe ile hepsini doldurdum. Yaklaşık bir elli, kırk yedi, elli tane kadar konserve şişesi doldurdum.
Allah nasip ederse kışın daha rahat olması için hem de hormonsuz olduğu için şimdiden sizlere de tavsiye ediyorum. Ve evet, şöyle bir gösterelim, gerçekten bayağı bir zor. Hemen getirdik masanın üstüne, ters çevirdik hepsini. Kışın isterseniz çorbanızda, isterseniz pizzada, her şekilde kullanabileceğimiz, kolaylıkla hazırlayabileceğimiz bir sos. Melemenlerde, tavalarda, bütün yemeklerde kullanabiliriz. O yüzden fazla yaptım. Ve muhakkak siz de evlerinizde deneyin. Ve kırmızı domates bu arada yerli. Ve bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma destek olup abone olmayı da unutmayın.